Acil uzaktan eğitim süreci olduğu düşünülürse bence elinden gelenin en iyisini yaptılar. Fedakarane çalıştılar. Hepsine teşekkür etmek lazım. Ve belli bir noktaya getirdiler işi. Artık birçok öğretmen özellikle dijital teknolojileri kullanma anlamında asgari birçok yeterliliğe sahip, önemli bir tecrübe kazandılar. Herkes bir video konferans ortamında ders işleyebiliyor. Öğrencileri yönetimini sağlayabiliyor gibi noktalarda zaten artık yeterli bilgi ve beceriye sahipler. Artık bu dönemi yine bir başlangıç olarak kabul ederek öğretmenlerimizin öncelikle bu becerilerini daha üst düzeye çıkarmaları lazım. Şu an günümüzde öğrenme öğretme süreçlerine entegre edilebilecek tamamen ücretsiz kullanımlı birçok yazılım var. Bu yazılımların nasıl kullanıldığını öğrenmek. Web 2.0 yazılımları var. Bu yazılımların nasıl kullanıldığını öğrenmek. Derslerde bunların nasıl değerlendirebileceği anlamında biraz kafa yormak, bu işe zaman ayırmak, uzaktan öğrenmenin getirdiği bir takım dezavantajlardan kurtulmalarını sağlayabilir. Öğrencilerin derste daha etkin olmalarını, daha eğlenceli ders süreçleri yaşamalarını, deneyimler yaşamalarını sağlayabilir. Aynı zamanda öğretmenlerin artık belli yazılım ve donanımlara sahip olmaları gerekiyor. Yani boğuk bir ses sağlıyorsa mikrofonunuz, bu mikrofonu değiştirin ya da yeni bir mikrofon alın diyebiliriz. Kameraları yeterli çözünürlükte görüntü sağlamıyorsa yeni bir kamera edinmek olabilir. Bant genişlikleri, internet bağlantıları zayıfsa ve bu derslerin yürütülmesine olanak sağlamıyorsa eğer yeterince, daha geniş bant genişliğine sahip bir internet bağlantısına erişmek gibi temel altyapı öğelerini öğretmenin artık sağlaması gerek diye düşünüyorum. Çünkü bunlar ders verimliliğini büyük ölçüde etkileyen şeyler. Öğrencilerin de öncelikle sağlıklarına dikkat etmeleri lazım. Yani çok ufak görünen ama önemli şeylerle daha sağlıklı yürütebilirler bu süreci. Nedir mesela? Monitörlerinin ekran parlaklıklarını düşük kullanmaları, biraz önce bahsettiğimiz gibi kulak içi mikrofon kullanımından kaçınmaları ya da aralıklarla kullanılması, ders aralarında bir takım egzersizlerin yapılması, uzak noktalara gözün odaklanmasının sağlanması, ders sürecinde göz kırpmalarına özellikle dikkat etmesi, hani gözün kurumasının önüne geçilmesi gibi öncelikle sağlıkla ilgili şeylere dikkat etmesi lazım. Derslere mümkün olduğunca aktif katılım göstermesi de çok önemli. Bu hem kendi açısından dersin daha verimli olmasını sağlayacaktır, hem de bu katılımı öğrenci-öğrenci etkileşimi dediğimiz bir etkileşimin doğmasına yol açarak diğer arkadaşlarının da bu dersten verim almasını sağlayacaktır. Çünkü de öğretmenlerle sürekli iletişim halinde olmaları önemli. Tabii bunu yaparken de öğretmenin birçok ebeveynle, birçok veliyle iletişim halinde olduğunu düşünerek verimli iletişim anlamında gayret göstermeleri lazım. Aynı şekilde çocuklarına ders yapabilecekleri, derslerde kullanabilecekleri uygun bir ortam sağlamaları lazım olanakları ölçüsünde. Bu ders sırasındaki sürece saygı gösterdiklerine gerekirse televizyonu kapatarak, gerekirse müziği kapatarak, gerekirse sessiz durarak Bu ders sürecine saygı gösterdiklerini öğrencilerine hissetmeleri, çocuklarına hissettirmeleri oldukça önemli. Ebeveynlerin çocukların dersleriyle yakından ilgilendiğini öğrenciye hissettirmeleri lazım. Yani bu çok basit bir bugün ne öğrendin sorusu çocuğunun o gün işlenilen dersleri kafasında tekrar etmesini sağlar ki biz buna yansıtma diyoruz. Öğrenme öğretme süreçlerindeki rolü de oldukça önemli bir etkinliktir aslında. Bunları dinlenebilir, ödevler dinlenebilir. Bu konuyla yani çocuğun öğretim süreçlerindeki etkinlikleriyle yakından ilgilenildiğinin hissettirilmesi hem motivasyon sağlayacaktır hem de aslında öğrenme süreçlerini destekleyici bir etkinlik oluşturacaktır. Bunu yapabilirler. Tabii şöyle bir durum söz konusu. Öğrencilerimiz artık yeterince sosyalleşemiyor. Bu biraz daha aile ortamlarına kaymak durumunda. Bu nedenle ders dışı zamanlarda özellikle aile içi ve dijital teknolojilerden biraz da uzak etkinlikler planlanabilir. İnsanlar bu anlamda korkmaları gerekenden daha fazla korkuyorlar diye düşünebiliriz ve biraz daha rahat davranabilirler. Tabii dijital ortama adım attığınız an itibariyle dijital ayak izi bırakırsınız. Özellikle bazı dersler kaydediliyor olabilir ki kötü niyetlerle değil, iyi niyetlerle. Hani öğrencinin tekrar izlemesi gibi gereksinimlerin karşılanması için kaydediliyordur bu dersler. Özellikle dersler kaydediliyorsa daha büyük bir dijital ayak izi bırakıyor olduğunuz düşüncesiyle hareket etmeniz önemli tabii ama bu anlamda da gerekli dikkati gösterirseniz herhangi bir tehlikeyle karşı karşıya olmadığınızı söyleyebilirim.
Hocam gerekli dikkati biraz açabilirsek mesela hani kıyafet midir, kişisel bilgileri paylaşmak.
Gerekli dikkat şu, sonuçta nasıl görüneceğiniz, görüntünüzün açık, kamera görüntünüzün açık olup olmadığı, ses bağlantınızın var olup olmadığı gibi şeylere dikkat etmek. Bu anlamda ne yaptığınıza, ne söylediğinize dikkat etmek. Çünkü bunlar kayıtlı kalıyor ve yüzyıllarca belki de kayıtlı kalacak izler bırakıyoruz.